Ankara'yı tanımak, her haliyle bilmek mümkün mü? Pek çok insan için Ankara, sadece başkent olarak bilinen, öne çıkan bir özelliği olmayan sıradan bir şehir. Peki ya Ankara'yı dinlemek? Herkese farklı öyküler anlatır. Yeter ki dinleyeni olsun. Ben sık sık Ankara'yı dinlerim. Tatlı şarkılarını söyler, anılarını paylaşır ve beni en derin düşüncelere sürükler. Bir kez onun sözlerine kulak veren bağlanıp gider. Konuşmadan dinlemek. İşte bazen sükût üstün gelir. Sırdaştır Ankara, tüm dertlerimi açabileceğim. Hafif bir esintiyle karşılık verir, tüm sıkıntılarımı alıp götürür. Bakıp görmeye niyetlenirsem çözümler sunar bana. Kuşların cıvıltısı, özgürce oynayan çocuklar, bir yanda hayatın telaşı. İnsanlar hep bir yerlere yetişmeye çalışır. Onlar hayat meşgalesindeyken ben Ankara'yı dinliyorum ve o bana sırlarını anlatıyor. Anlattıkça yaşananları hissediyorum ve daha neler saklı olduğunu merak ediyorum. Sıradan bir yer değil, birçok milleti ağırlamış. Topraklarında birçok savaş yaşanmış. Eskiden denizi varmış hatta, denizin altı bile kendine aitmiş. Bunu anlattığında çok şaşırmıştım. Ankara'da deniz olabileceğini kim düşünebilirdi? İnsanlar denizim olmadığı için beni sevmiyorlar. Ama gerçeği kimse bilmiyor. Güzelliklerimi göremiyorlar. Göllerimde yaşayan kuğular, ördekler bana her gün gülümser. Mavi gökyüzümde kanat çırpan sevimli kuşlar esintimle dans eder. Topraklarımda yetişen mahsuller her gün bana teşekkür eder. Birçok anı biriktirdim. İyisiyle kötüsüyle hepsini sakladım ve size verdim. Ankara'da bir şey yok derler hala. Anıtkabir'i, Estergon Kalesi'ni, Ankara Kalesi'ni tanısanız aslında beni seversiniz. Of Ankara, dert ettiğin şeye bak. Üzülme. Değerini bilen elbet çok. İnsanların vakitleri yokmuş gibi. Onlar kendilerini kandırıyorlar. Elbet durup dinlenmek, dinlemek gerek. Kendi yaşadığımız toprakların anlatmak istediklerine kulak vermiyoruz. Ve sadece deniz var diye başka şehirleri seviyoruz. Haksızlık ediyoruz sana Ankara. Sert ve soğuk diyoruz, gel gör ki biz soğuk davranıyoruz. İçimde sönmez bir ateş olan, değerli olan Ankara'm. Var mısın şimdi benimle sıcak soğuk oynamaya?